İşte de Allah aşkına geç şunu. Bu nedir ya?
Şşt, dizi izliyoruz.
Neyini izliyorsun bunu anlamadım ki. Bilmem kaç bininci bölüm, ben hiçbir şey anlamıyorum ki izlediğimden.
Şşt, çok heyecanlı ama.
Ya nesi heyecanlı bir de izliyor dikkatli dikkatli. Neyine bakıyorsun ki bir kadın bir erkek 22 dakikadır birbirine bakıyorlar ya. Başka hiçbir şey yok. Telepatik yolla mı anlaşıyorlar acaba? Dede, 2012 dedem bu nedir? Bana bir anlatır mısın bir acaba? Bir özet geç de ben ne olduğunu anlayayım da ona göre izleyeyim bari.
Şimdi bu adamla bu kadın evli.
Evet.
Kızın kardeşi de bu adama aşık.
He.
Adam esasında karısını seviyor.
Yuh.
Kadının kardeşi bu adamdan hamile.
Ne diyorsun ya?
Adamın bir de amcası var.
He.
Genç bir kadınla evli.
Oo.
O kadın da bu adamla...
Ne diyorsun ya? Gerçi aman üf, o neymiş öyle? <laughs> Çok sağ ol, çok iyi anladım ama Allah kahretsin ama böyle aile mi olurmuş? Fii, yemin ediyorum utanç duydum ya. İnsanlığımdan tiksindim o derece yani. İzlemedi bunu zaten dede, izleme. Bu...
İzleyeceğim, izleyeceğim Mecnun, izleyeceğim.
İyi izle bari. Bu neymiş böyle ya? Dede kapı çalıyor Allah aşkına.
Sakallı kapı çalıyor. Bakarım ben.
Of dede, dedem. Allah aşkına otur yerine. Ben açarım. Sen açana kadar gider zaten kapıdakiler. Sen şey yap. Otur yerine sağ salim otur da sen. Aman bir şey olmasın. Ha. Ne haber Şirin?
İyi. Senden? Ben şey için gelmiştim. Özür dilerim.
Niçin?
Hani geçen gün çiçekle sana vurmuştum ya. Esasında ben yani böyle bir insan değilim ama işte bizim kızlarla takılı takılı biraz onlara benzemeye başladım galiba.
Sizin kızlar?
Yani işte bizim kızlar, hani ağzım bile çok alışmış bizim kızlar diyorum. Yani benim ilk defa böyle hayatımda arkadaşlarım oldu. Biraz bazı şeyler tuhaf geliyor bana ama yani yine de eğer seni kırdıysam, kaba davrandıysam özür dilerim.
Eyvallah ya, problem değil.
Eğer istersen...
İstemem. Ben o hırkayı çıkardım Şirin. Kenara attım. Ben artık hiçbir şey hissetmiyorum. Kimseye hiçbir şey hissedemiyorum ben. Ölmek istiyorum ben Şirin. Birbirimizi kırmayalım.
Peki.
Çıkardım da hava da buz gibiymiş ya. Üşümeyin burada. Sıcacık evden çıktım yemin ediyorum. Hemen şu anda şuradan mı giyseydim? Bayağı soğuk mu hava? Öf, kesin hasta olacağım yemin ediyorum ya. Kesin hastayım. Şu an hastayım.